Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben bunu çok yaptım. Siz görmediniz mi?
Bize göre kurt şudur. Ama bunlar yaparken şöyle yapıyor. Burnu kesik bemece gibi. Bu kurt, bu kurtu bu şekliyle yapanlar kimler? Şu vaziyette Amerika'daki heavy metalcilerdir onlar. Bush'un kızı da bunu yapıyor böyle. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kurdun ne olduğunu bilmediği gibi burnu kesik kurdu da kendisine oy avcılığını zannediyor.
Arkadaşlar.
Ben bunu çok yaptım. Siz görmediniz mi?
Bunlara Türk milletinin gönlü de, kapısı da, zihni de sonuna kadar kapalıdır.